Çocukların düzenli olarak spor yapmasına fırsat tanımak amacıyla Edirne'de Mahalle Ligi etkinlikleri başlatılmıştı. Bu kapsamda düzenlenen futbol turnuvasının finali de önceki gün Şükrüpaşa İlkokulu ile Vali Fahri Yücel İlkokulu arasında gerçekleşti. Şükrüpaşa Atletizm sahasında düzenlenen final maçını Süper Lig hakemi Özgür Yankaya yönetti. Edirne Valisi Yunus Sezer de kurum müdürleriyle birlikte maçı tribünden takip etti. Şükrüpaşa İlkokulu takımı, Vali Fahri Yücel İlkokulu takımını penaltılarda yenerek turnuvanın şampiyonu oldu. Turnuvada başarılı olan öğrencilere madalyaları ise Vali Sezer tarafından takdim edildi.